Merhaba arkadaşlar, bugün Kia'dayız. Sizlerle en boş, en uygun Kia Rio'yu inceleyeceğiz. Öncelikle bakalım aracımız ne kadarmış? yüz yetmiş beş bin dokuz yüz lira görüyorsunuz arkadaşlar. Aracımızın donanım özelliklerini, her şeyini burada görebilirsiniz. Aracımız bir iki Cool paketten oluşuyor. Manuel şanzımanlı iki bin yirmi bir model aracımız. Hız sabitleyicimiz, on beş inçlik çelik jantlarımız bu araçta bulunuyor. dört nokta iki inçlik bir bilgi ekranımızda bu aracın bir diğer özelliği. Burada gördüğünüz gibi birçok özellik var. Buradan okuyabilirsiniz. Sizlere fazla sıkmak istemiyorum. Aracımızı bir incelemeye geçelim öncelikle. Şöyle bir sizlere dıştan göstereyim arkadaşlar aracımızı. En uygun, dediğim gibi şu andaki en uygun Kia Rio bu araç arkadaşlar. Manuel vitesli, en boş paketi. Yani almak isteyen arkadaşlar da olursa stok konusunda sizlere bilgi verebilirim. Almak isteyenler varsa yorum kısmından ya da mailden, Instagram'dan bana ulaşabilirler. Şöyle bir genel itibariyle sizlere aracı bir göstereyim arkadaşlar. Kırmızı renk gerçekten çok hoş. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok hoş bir görünüm katıyor. Arkadan Kia Rio'muzun görüntüsü bu şekilde. İç kısmına bir bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi aracımızın bir tabii ki de malzeme kalitesine bakmamız lazım. Bakın buralarda sert plastik var arkadaşlar. Sadece böyle bir deri görünümü kazandırılmış ama sert bir plastik var. Bas paket olduğu için boş paketlerinde sert plastik. Burada güzel bir krom kaplama detayı var. O güzel göstermiş. Burada piyano bilek detaylar var arkadaşlar menfezlerde. Burada normal bir multimedya sistemimiz var. Dokunmatik olmayan, çok sade. Yani normal bir radyolu U S B'den müzik dinleyebileceğiz bir multimedya sistemi. Bu tarafta yine kapı kollarımızda krom kaplamalar ve sert plastik yine buralarda tercih edilmiş. Genel itibariyle her yer sert plastik. Burada aynalarımızı ayarlayabiliyoruz. Arka camlar otomatik arkadaşlar. Arka cam kilitlememiz de burada bulunuyor. Gördüğünüz gibi aracımız genel itibariyle böyle. Direksiyonumuza bakacak olursak direksiyon simidimiz gayet uygun. Buradan hız sabitleyicimizi ve multimedyamızı da kontrol edebiliyoruz. Evet arkadaşlar, gün ışıklarımıza bakacak olursak yolcu tarafında makyaj aynalığımız ve sürücü tarafında da makyaj aynalığımız bulunuyor. Ama herhangi bir ışıklandırma burada tercih edilmemiş gördüğünüz gibi. Işıklandırma olarak arkadaşlar halojen bir ışıklandırma kullanılmış ama gerçekten güzel aydınlatıyor. Yani kötü bir aydınlatması yok halojen olmasına rağmen gayet güçlü bir aydınlatma kullanılmış bu araçta. Genel itibariyle sizlere şöyle bir göstereyim, görüntüsüne bakın arkadaşlar.
Burada manuel karartmalı bir dikiz aynası var. Otomatik kararan dikiz aynası boş paket olduğu için maalesef ki bu pakette bulunmuyor. Buradan manuel karartabiliyoruz. Gözlük kabı saklama alanımız da burada bulunuyor. Bu gerçekten çok hoş arkadaşlar. Ben bunu seviyorum. Hem gözlüğe rahat erişim açısından. Burada arkadaşlar saklama haznemiz var. Sigara küllüğümüz var burada görüyorsunuz. El frenimiz manuel arkadaşlar. Onda da plastik bir malzeme kullanılmış. Vitesimiz manuel şanzımanlı olduğunu söylemiştim. Vites geçişleri gerçekten çok güzel. Buralarda boş paket olduğu için herhangi bir şey yok. Sadece şurada bir saklama alanı var. Buraya telefonunuzu koyabilirsiniz. on iki voltluk çıkışımız, U S B çıkışımız bulunuyor. Burada arkadaşlar manuel bir klimamız var. Buradan aracımızı kilitleyebiliyoruz. Dörtlülerimizi yakabiliyoruz. Torpido kısmına bakacak olursak ışıklandırmamız torpidoda bulunuyor. Yani bu segment için gayet uygun genişlikte bir torpido bence. Saklama alanı da gayet iyi arkadaşlar. Çok büyük olmamakla beraber bu segment bir araba için bence uygun. Yine sürücü tarafında da saklamalarımız aynı şekilde mevcut. Koltuk detaylarına da geçecek olursak arkadaşlar bakın burada kumaş bir koltuk bulunuyor. Yanal destekleri gayet iyi. Sürücü koltuğumuzda arkadaşlar derinlik, yükseklik ayarını manuel şekilde yapabiliyoruz. Yine aynı şekilde öne ileri gelmesini de kol yardımıyla sağlayabiliyoruz. Genel itibariyle böyle arkadaşlar. Şimdi aracımızı bir çalıştıralım. Bakalım bizi nasıl bir şey karşılayacak. Bakın arkadaşlar display'de güzel bir Kia Rio amblemi bizi karşıladı. Analog kadran bu aracımızda bulunuyor. Radyomuzun sesini kısalım. Şöyle sizlere bir multimedyamızı gösterelim arkadaşlar. Bildiğiniz dokunmatik olmayan, radyosu olan, medyası olan bir multimedya. Kırmızı bir yazı tasarımı bu araçta kullanılmış. Bakın buradan dil ayarları, ses ayarları her şeyi yapabiliyorsunuz. Çok basit bir radyo arkadaşlar. Direksiyon üzerinden de kumanda edebilirsiniz. Buradan sesini vesairesini açabiliyoruz. Kadranımız arkadaşlar analog kadran, gördüğünüz gibi beyaz bir ışıklandırma kullanılmış. Tabii bu gerçekten hoş görünmesini sağlıyor. Display'imizde yakıt tüketimimizi, ne kadar yol gittiğimizi, tüm bilgilerimizi bakın burada görebiliyoruz. Multimedya sistemimizi de direksiyon üzerinden kumanda edebiliyoruz arkadaşlar. Sesini vesaireyi açıp değiştirmelerini de buradan sağlayabilirsiniz. Şöyle görünümüne bir bakalım. Kadranımızın ve genel itibariyle gerçekten hoş arkadaşlar. Ben aracı sevdim. Bence bu fiyatta alınabilecek bir araç arkadaşlar. Boş paket olmasına rağmen gayet iyi. Şimdi enerjimizi bir kapatalım. Aracımızın arka kısmına geçelim arkadaşlar. Bakalım arka kısım nasıl, rahat mı değil mi, sizlere onu göstermek istiyorum.
Şöyle bir oturduktan sonra evet arkadaşlar, ilk önce malzeme kalitesine bakalım. Yine sert plastiğimiz bulunuyor. Yine kapı tutamacımızda krom bir detayımız var. Genel itibariyle arka camlarımız otomatikte. Şurada çok ufak bir saklama alanımız bulunuyor arkadaşlar. Arkada herhangi bir menfez çıkışımız yok. Gayet boş. Ön kol dayamamız da yoktu bu araçta. Bakın buradan zaten çok rahat bir şekilde görünüyor. Arkadan da sizlere şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Nasıl göründüğüne bakın. Gerçekten hoş görünüyor. Güneşi ayarlayabilirsem <laughs> biraz zor oldu ama gerçekten hoş görünüyor arkadaşlar. Yani benim dizim genişliğim şu anda gayet iyi arkadaşlar. Arkası çok rahat. Kötü değil, onu söyleyebilirim. Sıkışmıyorsunuz yani. Ben şu an çok rahat bir şekilde oturabiliyorum. Bakın gayet iyi. Burada bir tutamacımız bulunuyor arkadaşlar. Burada herhangi bir cebimiz yok ama yolcu tarafında saklama alanımız da bulunuyor. Yine diğer kapı tarafına geçecek olursak orada da sert plastiğimiz var. Yine aynı detaylarımız mevcut. Saklama alanımız da burada bulunuyor. Hoparlörlerimiz de yan kısımlarda mevcut. Genel itibariyle böyle arkadaşlar. Rahat ama öyle söyleyebilirim. Şu an oturuyorum. Gayet rahat. Evet arkadaşlar, sizlere şimdi de baş kısmını göstereyim. Bakın yani çok rahat değil. Yani başım hafif değdi, değecek gibi. Öyle söyleyebilirim sizlere. Çok ferah değil ama oturma yönünden gerçekten çok rahat. Ferah arkası. Çok kötü değil. Benim hoşuma gitti. Genel itibariyle böyle arkadaşlar. Aracı, siz aracı beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Onları zaten yorum kısmından yazarsanız oradan ayrıntılarıyla konuşabiliriz. Almak isteyenler varsa dediğim gibi stok konusunda da yardımcı olabilirim. Stok var mı yok mu diye. Şöyle sizlere bir daha net bir göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadan gerçekten araç hoş duruyor. Yani boş paket olmasına rağmen aracın bence güzel durduğunu söyleyebilirim. Tabii bir ön kol dayama olsaymış burada iyi olurmuş. O büyük eksilerden bir tanesi bence arkadaşlar. Artık boş paketlere de bence ön kol dayama koyulması lazım. Çünkü hem ucuz maliyetsiz hem de konforu gerçekten çok iyi. Arka kısmında sizlere şöyle bir göstereyim. Koltuk detaylarına gelecek olursak arkadaşlar, ön kısımdaki gibi arka koltuklarımızda kumaş. Şimdi bir arka kısma geçelim arkadaşlar. Bir de aracımızın dış kısmını son kez bir inceleyelim. Bagajımızı bir açalım. Bakın şöyle bir arkadan sizlere göstereyim. Balık sırtı bir antenimiz bu araçta maalesef yok. Bas paket olduğu için. Bagajımızı açalım. Bakalım bagajımız ne durumda? Geniş mi? Ferah mı? Nasıl bavul alır? Bu bagajda elektrikli bagaj da bulunmuyor arkadaşlar. Boş paket olduğunu söylemiştim. Burada halojen bir aydınlatmamız bulunuyor. Sol kısımda bir aydınlatma yok. Burada saklama alanları bulunuyor arkadaşlar. Bakın koltuklarımız yatabiliyor, katlanıyor. Burada yine tüm krikomuz, takımlarımız, stepnemiz, her şeyimiz bulunuyor arkadaşlar. Paspaslarımız da yine burada bakın. Yani bagaj olarak bu segmentte bir araç için gayet ideal, uygun. Şöyle bir arka kısmı tekrardan sizlere göstereyim. Bakın.
Genel itibariyle böyle arkadaşlar. Bagajımızı bir kapatalım. Kapı detaylarına şöyle bakacak olursak arkadaşlar zaten incelemiştik. Sert plastikten oluşuyor dedik. Şurada çok ufak bir saklama alanı var. Yani oraya su bile sığması zor, öyle söyleyebilirim. Yine yolcu kısmı da aynı şekilde sert plastikten oluşuyor. Saklama alanı da arka kısma göre daha geniş. Burada arkadaşlar gövde rengi yan aynalarımız bulunuyor. Lastik detaylarına bakacak olursak kapak kullanılmış arkadaşlar burada. Bakın detaylarını sizlere söyleyeyim, göstereyim. Şöyle üstten de bir görüntüsünü sizlere göstermiş olayım. Bakın arkadaşlar burada sis farını da görüyorsunuz. Şöyle önden son kez bir göstereyim sizlere nasıl görünüyor bir bakın arkadaşlar. En sonda fiyatına bir bakalım tekrardan. Bu aracımız arkadaşlar yüz yetmiş beş bin dokuz yüz T L dedik. Özelliklerini burada görüyorsunuz. Cool paketten oluşuyor. Baz paketten bir ikilik motor bu araçta kullanılıyor. Manuel şanzımanla geliyor. Siz beğendiniz mi arkadaşlar? Onları yorum kısmından yazabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Kia Rio'yu sizler için inceledim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.